Selam millet, ben Enes. Ee, yeni bir seride karşınızdayım. Ee, Team Fortress iki gördüğünüz gibi. Ee, oyunu bilmeyenler için anlatacağım ve e, bununla ilgili e, birkaç video çekeceğim. Yani bunun devamı yok. E, seri başlamaz zaten bu oyunla. Ee, Efe ile beraber oynayacağız. Ben tek oynayacağım. O oynayacak filan bilmem ne. Ee, son videolarım zaten. Gerisi kalanını Efe çekecek. Çünkü ben tatile çıkıyorum. O yüzden üç ay yokum ben. Ee, bu oyun amacı e, aynı oynadığınız online oyunlar gibi online oyunlar gibi e, milleti öldürüyorsunuz. E, e, dört beş, e, on tane mi ne karakterler var. Onların hepsi özellikleri farklı. Eşyaları da farklı. Ee, anlatmak gerekirse oyunu bir tanıtalım. İlk önce eğitim oynayalım. Gördüğünüz gibi temel eğitim var. Yani oyunu öğreten. Bir de çevrim dışı alıştırma. Yani botlarla oynuyorsunuz. İşte koyu deyip kontrol noktaları. Ee, bir tane mod var. Kontrol noktaları e, mesela şey gibi. Nasıl desem, hangi örnek versem. Mesela bayrak e, şeyi ele geçirme gibi ama bayrağı kendi noktanıza götürmüyorsunuz. O bölgeyi ele geçiriyorsunuz. Mesela kırmızı takımsanız kırmızı takımı temsil eden bir yeri e, hepsini seçiyorsanız kazanırsınız. E, tepenin hakim var. Bir yeri ele geçirirsiniz ve orayı korursunuz. Bu. Bir de yük vagonu var. Bu yük vagonunu mavi takım götürüyor e, belirli bir yere. <clears throat> Götürdüğü zaman kazanıyor ama kırmızı takım bu yük vagonunun gitmemesini sağlarsa şey oluyor, kazanıyorlar. Ben e, ilk olarak tepenin hakimini seçmek istiyorum. Gördüğünüz gibi bölümler var. E, bu bölümlerden birisi ben Sawmill e, istiyorum, yani seçiyorum. Alıştırmaya başla diyorum. Gördüğünüz gibi e, Counter oynayanlar bilir. Aynı bunun gibi şeyleri var. Yani High Life veya Counter Strike oynayanlar bilir. Açılsa göstereceğim. Açıl kanka. Efe ile beraber çekecektik de sen çek dedi. Ben de tamam dedim. Çekeyim dedim.
Hadi doldu. Hoş geldin diyor. Bilmem ne bilmem ne. Ee, burada işte şeyler var. Map'ın koordinatları falan. Ee, map'ı tanıtıyor. Burada şeyler var. Devam diyorum. Eğitmek ister misin? Yani arkadaşlarından yardım almak ister misin? Ben şimdi hmm, Efe'den yardım almak isterdim ama şey şu anda kapalı. Mavi takım e, ya da kırmızı takım hiçbiri fark etmiyor. Aynısı. Ben hep mavi takım oluyordum. Bir de kırmızı takım olayım. Gördüğünüz gibi burada bir e, kişiler var. Hepsini sıra sıra anlatacağım. Bu adı Scott. Yani Scott mu bir şey? E, diyor ki ele geçirme hızın diğer sınıflardan daha hızlıdır. Yani çok e, hızlı koşuyor. Herkesten, tüm karakterlerden hızlı. Ve havadayken iki kere zıplıyor. Bunun e, normal silah bir de pompalı silah gibi bir şey. Soldier yani asker roket atıyor. E, roket zıplaması yapmak için roket atarı kullanıyor. Yani roket zıplaması mesela daha da yüksek zıplayabiliyor. Diğer oyuncular e, birisi Scott, birisi asker, birisi de medic. Pyro var. Pyro da e, köşe başlarında düşmanlara pusu kurabilir. Alev silahı hedefi yakın olduğuna daha etkili. Alev silahı kullanıyor. Bu e, bombalarda usta, yapışkan bombalar atıyor. Ona değdikleri anda patlıyor. Bir de normal bomba var. Bu da en güçlülerinden ve en fazla canlarından. <clears throat> Adını ne bilmiyorum. Minigun'un e, var silahı ve bayağı bir güçlü. Engineer. Bu da e, aletler kuruyor. Mesela silah, ışınlayıcı falan. Bu da medic, can. Bir dakika, Efe arıyor. Bir dakika. Abicim hadi ya. Video çekiyorum, video. Bir dakika. Ee, bir de bu şey medic can e, sağlığı veriyor. Bu da sniper. E, bu da uzaktan vuruyor. Kritik vuruşları yapmak için e, sağ tıkla enerjiyi doldurarak vurabilirsiniz. Ve en güzeli, benim en sevdiğim şey Spy. Efe orada mısın? Efe?
Evet.
Tamam. E, Efe de geldi. En sevdiğim şey görünmez olabiliyor bu spy arkadaşımız. Bir de, bir de sigara içiyor. Düşmanların kılığına girebiliyor. Ve elinde bıçak ve bir tane küçük bir silah var. Ee, dur ekran paylaşayım Efe sana da. Görüyor musun ekranı? Görüyor musun?
Efe. Her neyse.
Efendim kanka.
Görüyor musun ekranı?
Evet.
Tamam. Her neyse, ilk olarak ben Scout seçmek istiyorum. O oyun başlamış, başlamış bile. Bitmek üzere. Şimdi bunda bir beyzbol sopası var. Görüyorsun değil mi Efe ekranı düzgünce?
Evet.
Tamam. Abi lan. Ee, gördüğünüz gibi Engineer e, silah yaptı. Şimdi ben spy olup bu silahı imha edebilirim. Ee, Efe G T A çekecekti ama birkaç deneme yaptık.
Efendim?
Sildi. Değil mi Efe?
Bir daha sonra duymadım arkadaşlar.
Ya G T A çekecektin ya. Buradan kılık değiştirebiliyoruz.
Aynen aynen gel. Birkaç tane problem falan çıktı da düzelteceğiz.
Evet.
Hani bugün yarın çekeceğiz.
İkiye basıp bunu sağ tıklayıp yapabiliyoruz hemen. Yani bozuluyor hemen, gördüğünüz gibi bozuldu. Adamlar bazıları fark edebiliyor. Bu doğal bir şey. Fark etmeleri lazım zaten. Ah, öldürdü bir, bir de. Kill me. Şimdi ben bunların anasını ağlatabilirim. Şey olarak miniguncu. Medic, ne haber Medic? En usta olduğum karakter Spider. Ben ustalar da var tabi. Oh. Bu eli e, mavi takım kazandı maalesef. E, Spy bu. Bir de arkadaşlar e, Sniper var, bunu biliyorsunuz. Hı. Yapışkan bombalı adam. Bu normal böyle yapışkan atıyor. Bir de e, dur lan. Heh. Bir de bu şekil mayın koyuyor. Bu mayına basanlar ölüyor. Sonra e, Medic var. Bu Medic de can veriyor. Bu şekil bir insan olduğum bir insan olduğum can veriyor. Sonra e, minigun var. Bu da en güçlü, üç yüz canı var. Bu şekil vuruyor. E, dur şimdi bire basıyorum. Heh. Pompalısı var. Bir de yumruğu var. Orada mısın Efe? Efe?
Tabii ki de buradayım dostum.
Tamam.
Buradayım buradayım.
Bir de Pyro var. Bu ateş saçıyor bu şekil. Bir de yakında olan kişi uza- uzaklaştırabiliyor.
Soldier var. Bu da roket atıyor. Şu da roket zıplaması. Bunda tüfeği ve küreği var. En e, Scout var. Scout'ı anlattım ilk başta hatta. Bunu ben harikalar yaratıyorum ama Spy, Spy daha da güzel. Yani miniguncu olmasa her yeri yıkıp dağıtıyorum. Gördüğünüz gibi Engineer e, makine yapmış. Hop şerefsizler. <gasps> Küfür ettim. Oo. O telefon çaldı, bir dakika. Evet, geri döndük. Bir telefon çalmıştı. Telefon görüşmesi yaptım. Efecan, sen telefonda şey yaptığım, e, söylediğim şeyleri duydun mu?
Yes.
Duydun.
Evet.
<laughs> Tamam, sorun yok. Şu şekilde koşarak yani ölmeyebilirsiniz. En güçlü adama bile ölmedim. Oynattım resmen. Gel lan, koşma. Bu da bizim aynı cinsimiz. Şerefsiz.
Kaç dakika kaldı Enes?
Ne?
Kaç dakika daha çekeceksin?
Bilmiyorum ya, daha yeni başladım. beş dakika rahat olmuştur. Hop öldü. Ee, G'ye basarak alay edebilirsiniz. Oyunun sesi yok. Şuradan ilaç alalım. Bundan sonra Spy'ı alacağım. Hmm. Kim vuruyor lan? Aa, sekiz. Spy. Bir dakika, kapı. Evet, geldim. Ee, küçük yine telefon çağrısı yaptım. <laughs> Kapı çaldı ama telefon çağrısı yaptım. Konuştum. Orada mısın?
Evet kardeşim, buradayım.
Sen beni bazen satabilirsin gibime geliyor ama.
Ne demek kardeşim? Ne, ne demek? Ne söz o? <clears throat>
Yarrak sözü. Şerefsiz. Hop. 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 Ah.
Arkadaşlar bugün sanırım e, G T A Vice City videosu geliyor.
Evet, geliyor.
Onu da söyleyeyim. Yolda.
<laughs>
Bu arada kırk iki abone olmuşuz.
Aa. Haberim yoktu lan. Oğlum kat kat çoğalıyor lan ab- abonemiz.
Aynen.
Ne bokumuzu belli.
Sen hala videosu, videoda mısın?
Evet.
Oğlum bir bitirmedim ben şu videoyu artık.
Abi daha bekle, daha yeni başladık. Bismillah. Şerefsiz. Piu. Şerefsizler, şerefsizler. <gasps> Ne dikçi. <gasps> Gördü beni şerefsiz. Hop devam. Gel gel. Gel gel gel. Gel küçük küçük küçük. Bu şekilde gizlenerek öldürebilirsiniz. Kimse görmeden. Bir de pelerin olabiliyor, görünmezlik. Pelerinle. Vay. Bizimkiler. Uhu, biz kazandık. Disku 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 disku.
Oh, fuck this shit.
What the fuck? Ne oldu? Ne oynuyorsun hatta?
Ha?
Ne oynuyorsun?
Ne oynuyor olabilirim? G T A Vice City.
Ne oyn...
G T A Vice City.
Heh.
Birazdan videosunu da çekeceğim birazdan. Videosunu da çekeceğim. Arkadaşlar hazır olsun. Arkadaşlar hazır olsun.
Evet. Evet baby evet. Cın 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 cın. Ee, bu şekilde öldürürüz insanları.
Şu anda bir tane daha oyun iniyor. Onu da satın aldık. Aslında ben aldım. Ee, Efecan'ın da para, e, oyun parasını da ben verdim.
Bak sıçarım ağzını, yalan söyleme.
Yürü git lan.
Ne dediğini duymadım, biraz söylesene.
Diyorum ki hani oyun aldık ya biz.
Ha.
Onun parasını ben vermedim mi, sen mi verdin?
Salak, sen kendi paranı kendin verdin, ben kendi paramı kendim verdim.
Yürü git lan, ben sana verdim ya salak.
Hangi oyundan bahsediyoruz?
Ee, geldik. Benim de otomatikman şeyim gelmişti. Şeyim. Abi hatırlamıyorum, hani bir tane oyun almıştık. Adı neydi? Ben, süper bir şeydi. O, onun parasını ben vermedim mi?
Ha ha. Verdim ama sonra ben de sana başka oyun oldum mal.
Ha doğru lan. Şey Far, e, Far Cry üç nereden çıktı? Çık, çık, çık. Lan. Şimdi başka bir karakter alalım. Sniper mesela. Bunun da normal silahı var, bir de sniper silahı var. En güçlü atmak için sağda gördüğünüz gibi yüzde yüz enerji diyor. Onu geldim mi en yüksek şey yapıyorsunuz. Tam kafadan. Sen şarkı mı dinliyorsun?
Yok lan. Ses mi geliyor?
Evet.
Nasıl? G T A Vice City'de radyo aç- açtım ondan. Tam kıstım. Şimdi geliyor mu?
Geliyor hala.
Ay ben bu mikrofonu keskin. Ters kim duyuyor ya?
Oho, gördünüz mü arkadaşlar? Tam kaçarken kafasından. Geberin pislikler. Öküzler, mallar.
Lan arabayı çarptık be. Lan polis ezdim. Ya abi.
Ne oldu?
Ha nereye geliyorsun polis abi? Polis amca. Oha.
Ya
Ne oldu lan?
ben bu ben bu e, şey polislerin var ya.
Aynen. Sen şu an hala videoda mısın kanki?
Evet. Kaç dakika olmuş bakayım. Ee, on sekiz dakika. Tamam.
Al işte.
iki dakika daha
Tamam, son öğreti, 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 öğreticiliğini de yap. No.
yaptım ki sen yokken.
İşte tam birazcık ya işte iki, bir dakika, bir iki dakika daha çek sonra bitir.
Tamam. Ee, onun annesi. Şimdi e, bir de şey olalım. E, engineer olmadık sadece. Sonra da bitirelim. Ee, arkadaşlar engineer dur lan. Ee, bir tane pompalısı. Normal bir silah.
İçeride benim kuzey sesi geliyor mu?
Aa.
İyi.
Sonra e, kurabiliyoruz. Mesela taret. Taret demek e, silah. Şöyle vurarak. Taret oldu gördüğünüz gibi. Yani silah oldu. Sonra dispenser var. Bu şey e, size e, şey mermi veriyor. E, neydi lan onun adı? Can veriyor. E, şurada sağ en altta gördüğünüz gibi onlar lazım. Orası sıfır oldu mu hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden şuradan şöyle kutulardan alıp mesela giriş ışınlanma şeyi yeri. Gördüğünüz gibi şöyle vurarak gösterelim. Ah, çıkışı yeterli şeyimiz yok.
Yeterli şeyi, şeyiniz yok
Kaybettik. E, kaybettiğinizde bu şekilde ellerinizi kaldırıyorsunuz. Ve saklanın falan bilmem ne. Aa, teslim oluyorum.
gibisinden.
Evet, bu e, bu kadarlık da yeter. Bu bölümlük de sonuna geldik. Haydi görüşmek üzere.